Merhaba arkadaşlar. Alper Paşa okuldan gelir gelmez bir tane kuş indirdi.
Yanına at. Ver bana iki tane yanına atma.
Yakalamıyor.
Bence aşağı değil yukarıya atın yemi ki.
Ben de diyorum da anlamıyor.
Kuş yalnız kaldı bak orada.
Bence gerek.
Atma. Şunu atılır mı kutu?
Kuş kalktı.
Aha,
Hatta oldu.
Karşıya attı.
Attı gelecek o.
Ama gelecek gibi hareket yapıyor.
Suluk nerede?
Suluk yok, boş ver suluğu. İlaçlı olsun.
Yok ya nasıl? Ömer gelince yok.
Evet Alper Paşa, yakalayabilecek mi bu kuşu? Ha, kalktı geliyor. Çinko'ya indi.
Tamam gelsin sen yakala gelsin.
Şuradan ben geçeyim.
Sandalye var oğlum.
Sandalyeyi de siz alın.
Bir tarafı erkek, bir tarafı dişi.
Nasıl iş lan o?
Bir tarafı erkek, bir tarafı dişi. Bir üst tarafına bak.
O Sakar nereye gitti?
O o tarafa doğru gitti. Dur dur gelecek dur.
Kalktı.
Al gitti.
Gitti mi?
Gidiyor. Kalk lan kalk lan ya. Kalktı tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Hayvan yüksekte gidiyoruz ya.
Karşı tarafa kuş indirdik. Gelmesini bekliyoruz. Alper Paşa'yla yan yana oturuyor koca kafa.
Merhabalar arkadaşlar. Çok yüksekten bir akrep attı, onun gelmesini bekliyoruz. Ayağında markası var. Buradan görünüyor. Çıt çıt boncuk gibi bir şeyler var.
Evet bakalım markası var mı?
Mavi.
Evet. İnşallah yakalama videosu olacak Alper Paşa uzun zamandan sonra.
İnşallah.
Bayağıdır yakala, yakalayamıyorduk.
Kalkacak ama. Ya gelecek ya gidecek.
Yani başka alternatif yok. Ya gelir ya gider. Bu işler böyle. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Başka seçenek yok. Evet. O başka bir kuşu boş ver. Biz indirdiğimize bakalım.
Bunu bir daha oraya koyalım.
Kalktı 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 kalktı. Kalktı.
Aa, kuş kalkmış.
Seyidin arkasına gidiyor yani.
Dola ver oğlum yerine.
Evet arkadaşlar. Akrebimizi yakaladık ama videoyu çekemedik. Sahibine vereceğiz. Akşamüstü gelip alacak. Arkadaşlar
Sahibine vereceğiz derken aradınız mı?
aradık arkadaşlar.
Mutlu
Mutlu'da Mikail Kuaför diye birisi.
Hikaye kuaför.
Onunmuş. Akşamüstü gelecek, kuşu teslim edeceğiz.
Sahibine.
Kuş sahibine yakışır arkadaşlar. Bizde kuşunuz kaybolmaz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.